İHH İnsani Yardım Vakfı olarak iki bin yedi yılında hayata geçirmiş olduğumuz Yetim Sponsorluk Sistemi kapsamında dünyanın elli bir ülkesi ile Türkiye'de toplamda doksan dokuz bin yetimimize her ay düzenli olarak sosyal nakdi destek sağlıyoruz. Bu projemiz kapsamında yetimlerimizin gıda başta olmak üzere eğitim, sağlık ve barınma gibi temel ihtiyaçları gideriliyor. Bu projemizi ağırlıklı olarak savaş bölgeleri, doğal afet ve salgın hastalıkların olduğu coğrafyalarda uyguluyoruz. Ve dünya genelinde çok sayıda yetimimiz halen kendilerine sahip çıkacak sponsorları bekliyor. Bunun için i h h nokta org nokta t r adresine girerek bağışçılarımız bir yetime sponsor olup yüz yirmi beş T L karşılığında bir yetimimizin ihtiyaçlarını giderebilirler. Bu çalışmayı yürüttüğümüz bölgelerden bir tanesi de Suriye. Malum olduğu üzere iki bin on bir yılında başlayan iç savaş nedeniyle çok sayıda çocuk yetim kaldı ve bu çocuklar kendilerine sahip çıkılmasını bekliyor. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak bu kapsamda on bin yetim çocuğumuzu yetim sponsorluk sistemimize dahil ederek çocuklarımıza her ay düzenli olarak sosyal nakdi destek sağlıyoruz. Bir yetimimize yüz yirmi beş T L ödeyerek onların eğitim, gıda, sağlık ve barınma ihtiyaçlarını gideriyoruz. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Türkiye ve Suriye başta olmak üzere dünyanın elli bir ülkesindeki yetimlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz ve her geçen gün sahip çıktığımız yetim sayısını daha da artırarak onların geleceğe umutla bakan bireyler olarak kendilerini yetiştirebilmelerini sağlayacağız inşallah.